Deniliyor ki İslamiyet kemaldir ama ideal bir mesele olduğundan kısa yoldan devrim olmalı. Sözüne nasıl bir açıklama bulursunuz? İslam'ın bir kemal olduğunu Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de bir iki ayette içtimai, iktisadi, akidevi, ameli ve muamelevi bütün hayat gele gele İslam'da merkezleşmiş. Belki de mesele şöyle. Nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hilkatın ilk nüvesi, varlık ondan meydana gelmiş, neşû nema bulmuş ve bunu ifade için kendileri evvelü mâ halakallahu nuri buyururlar. Allah'ın ilk yarattığı şey benim nurumdur. Aynen öyle de İslamiyet de bir bakıma bütün dinlerin özü ve esasıdır. Çeşitli devirlerde, çeşitli devirlere ait içtimai yapılar, iktisadi yapılar ona müracaat etmişler. Çeşitli peygamberlerin ağızlarından meydana gelen ahkam, Kur'an-ı Kerim'in ahkamıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de ise bu tamamen kemaliyle göründü. Kemaliyle zuhur etti. Binaenaleyh İslam kemaldir. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ayeti kerimesi de bunu ifade eder ki, Yahudi Seyyidina Hazreti Ömer'in karşısına dikilir, ona şöyle der. Kur'an'da bir ayet var ki, eğer o ayet biz Yahudi cemaati hakkında nazil olsaydı, biz o ayeti o günü bayram ilan ederdik. O hangi ayettir der Seyyidina Hazreti Ömer. Bunu Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud Sünen'de görüyoruz. Der ki Yahudi, el yevme ekmeltu lekum dinekum. Allah buyuruyor ki bugün dininizi ikmal ettim. Kemale erdirdim. Eksiği kusuru kalmadı. Bundan sonra yama yapma lüzum yoktur. O her şeyinizle sizin bütün ihtiyaçlarınızı görmeye kafi ve vafidir. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Dini ikmal etmekle nimetlerimi de size karşı tamamladım. Artık benden vahyi ilahi adını alacağınız bir nimet yok. Olsa olsa bundan sonra onu anlama ilhamı olur. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. Yol olarak, sırat olarak, şehra olarak İslam'dan razı oldum. Hoşnut olacağım tek din İslam'dır. Allah buyuruyor. Hazreti Ömer buyurur ki Yahudinin böyle demesine karşı, o ayetin ne zaman nerede nazil olduğunu ben biliyorum der. Yani senin onu bana anlatmana ve bayram yapılması lazım geldiği hususunda irşad etmene lüzum yok. O Arafat'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nazil oldu. Dinin tamamlandığı orada anlatıldı ve aynı zamanda Efendimiz'e bir gel mesajı da çekilmiş oldu. Din tamamlandığına göre senin ayrılman gerektir mesajı da çekilmiş oldu. Demek suretiyle Yahudinin bildiği şeyi bildiğini gösterdi.
Ancak bir şey var burada. Diyor ki din kamil, kemaldir İslamiyet ama ideal bir mesele olduğundan kısa yoldan devrim olmalı diyorlar. Ben Müslümanlığı, Müslümanların hayatına hakim kılma yolunu irşat ve tebliğ derslerinde ariz ve amik arz ettim. Bu meselede dikkat nazarları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davranışlarına, irşat ve tebliğ adına stratejisine çektim. Günümüzün insanının evrimle ve devrimle meseleleri halletmesine mukabil, sağda ve solda bütün vuruşanlara Resul-i Ekrem'in megazisini ve siyerini okumalarını tavsiye ettim. Gönüllere giden yolun ancak böyle olacağını, bunun dışında tethişin ve terörün olabileceğim, 3-5 tane memnunun yanı başında yüzlerce gayri memnunun meydana geleceğini ve bu türlü idarelerin asla istikrar kazanamayacağını ısrarla arz ettim, anlattım. Ama gel gör ki bu meseleyi bayraklaştıran 3-5 tane maceraperest çocuk, Müslümanlık adına yapılması gereken şeyler onlara aitmiş gibi meseleyi sokağa döktü. İslam ve Kur'an meselesini sokak meselesi yaptılar. Tıpkı kendilerinden evvel sokakları berbat edenler gibi.